Evet arkadaşlar, Mektep Eğitim Kurumları kanalına hoş geldiniz. Geçen hafta sesin sürati konusunu işlemiştik. Ee, bu hafta ise sesin maddeyle etkileşmesi ve akustik bilimini inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Ses kaynağından çıkan ses dalgalarının bir engelle karşılaşınca engele çarpıp geri dönme olayına ben ne diyorum? Yansıma. Engelin diğer tarafına geçmesini ise ne diyeceğim? İletim. Eğer engel tarafından tutulursa bu olaya soğurulma diyeceğim. Hemen somut bir örnekle gösterelim. Şöyle üç ayrı olayım var. üç tane de engelim olsun. Tamam, ince kalem alalım. Ne olacak? Ses dalgaları gelecek. Eğer ses dalgaları engele çarptıktan sonra geri dönerse ben bu olaya ne diyormuşum? Yansıma. Ama eğer ses dalgaları geldi, engelime çarptı ama yine de engelimi aşmayı başardı. Bu olaya ne diyorum? İletim. Ve yine üçüncü örneğimde ses dalgalarım geldi. Engele çarptı. Ne bu tarafa geçti ne de bu tarafa geçti. Bu olaya ben ne diyorum? Soğurulma veya ses dalgalarımın şiddeti azaldı. Bu olaya ben ne diyorum? Soğurulma olayı diyorum. Boş bir odada duyulan ses ile oda eşya doluyken duyulan ses aynı şiddette olmaz. Neden? Eğer oda doluysa duyacağımız sesin şiddeti azdır. Çünkü odada çok fazla eşya bulunduğundan ses daha çok soğurulacaktır. Bu yüzden daha az şiddette duyarız. Ama tam aksine eğer oda boşsa ses soğurulmaz, aksine yansır. Bu nedenle sesi daha çok şiddetle duyarım. Sesin yansıması ile ilgili de bilim ve teknoloji birçok alanda yararlandı. Bunlar ne? Ultrason, radar ve sonar cihazları. Ultrason hastanelerde kullanılan, e, ses dalgalarından yararlanan bir cihaz. Radar yine havacılıkta ve e, gemi denizlerde kullanılan bir cihaz. Sonar ise yine gemilerde çok kullanılan, balık bulmak için kullanılan veya hazine arayan gemilerde çok tercih edilen bir cihaz. Ne yapıyor? Ses dalgalarını yolluyor. Ses dalgaları bir engele çarpıp geri dönüyor. Bu sayede balıkların mesela balıkların yerini gemiler tespit edebiliyor. Ee, ses yumuşak ve gözenekli maddeler tarafından soğuruluyor. Kar yağdığında şehir gürültüsü ne olur? Bir anda böyle bir sessizlik çöker, bir sakinlik gelir. Bunun sebebi ne? Karın e, sesi soğurulması, soğurması arkadaşlar. Köpük, levha, kumaş, sünger, pamuk gibi pürüzlü, güzenekli, gözenekli ve lifli yapıda olan maddeler sesi çok güzel soğuruyor. Bu dört maddeye özellikle bence not almalısınız. Not almanız sizin için iyi. Sorularda sürekli karşımıza çıkan dört adet madde. Ne bunlar? Köpük, levha, kumaş, sünger ve pamuk nerelerde kullanılıyor? Ses yalıtımında kullanılıyor.
Binaların duvarları ve tabanı yapılırken sesin geçişini önlemek için de ne yaparlar? Tuğla ve sıvı arasına ses yalıtım malzemeleri koyarlar. Böylece ne olur? Daireler arasındaki sesin birbirine geçmesi engeller. Sesin meydana gelişi, iletilmesi, duyulması, yansıması, soğurulması ve gürültü kontrolü gibi konuları akustik yani ses bilimi inceliyor. Akustik ile uğraşan bilim insanları ve mühendisler farklı cisimlerin sesle nasıl etkileştiklerini araştırıp bu konuda binalar yapıyorlar, tiyatrolar yapıyorlar, camiler yapıyorlar. Bununla ilgili de zaten günümüzde ülkemizde bulunan örnekler var. Mesela Süleymaniye Camii ve e, Aspendos Antik Tiyatrosu diyebiliriz. Nasıl hocam diyecek olursanız, mesela imam konuşmasını, vaazını veriyor. Ne olacak? En arka saftaki insan bile imamı çok rahat bir şekilde duyabilecek veya tiyatroda oyun ön alanda oynanırken en arkada bulunan insanlara da sesin ulaşması aynı seviyede ve güzel ulaşması için çalışan bilim dalı kimmiş? Akustik yani ses bilimciler diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Evet, örneklere bakacak olursak Ertem matbaada bulunan çok sayıda basın cihazı çalışırken rahatsız edici sesler çıkartmaktadır. Bu gürültüyü önlemek için bazı çalışanların görüşleri aşağıdaki gibidir. Buna göre İbrahim, Bülent ve Akın için hangileri uygun, hangileri değil diye bir bakalım. İbrahim demiş ki matbaanın duvar tavanlarını girintili çıkıntılı olacak şekilde sıvalıyor. Evet olabilir. Eğer girinti çıkıntı ne kadar artarsa ses o kadar e, yalıtılmış olur. Duvarların ve tavanı akustik süngerle kaplayalım. Evet o da olur. Duvarların önünü cam aynalarla kaplayalım. Hayır, bunun pek bir etkisi olmayacaktır. O yüzden doğru cevabımız İbrahim ve Bülent olacaktır. Evet. Buna göre diyor, yukarıdaki şekillere göre bir firmanın tuğla denemeleri yapılmış. Buna göre soruları cevaplamamız isteniyor. Tuğlalar arasına firma X, Y, Z, T malzemeleri koymuş. A. X, Y, Z, T maddelerin sesin soğurulma miktarları arasındaki ilişkiyi soruyor bize. Hemen bakalım. En çok sesi kim soğurmuş arkadaşlar? En az ses nereye gitmiş? T'ye. Daha sonra Z'ye. Daha sonra bakalım ikisi arasındaki farka. X'e en son Y'ye gitmiş. O zaman en fazla T soğurmuş. Daha sonra Z soğurmuş. Daha sonra X, en son Y diyebiliriz. Doruk ses yalıtımı için hangi malzemeyi seçmesi en uygundur? Nedenini soruyor. Hangisini seçmesi en uygun arkadaşlar? Tabii ki de T'yi seçecek. Neden? Sesi en fazla soğuran malzeme T olmuş. Evet, sorularımıza bakalım. Ses madde ile karşılaşınca Madde tarafından emilebilir. X ne olacak arkadaşlar? Soğurulma olacak. O zaman maddenin diğer tarafına geçebilir. O zaman neydi bu? İletimdi. Maddeye çarparak geri dönebilir. Bu da neydi? Yansımaydı. Yani cevabım ne olacak? C seçeneği olacak. Buna göre K L M malzemelerinin sesi soğurma miktarları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Tuğba, İbrahim ve Leyla özdeş kutuların içine özdeş saatler koyarak kutuların içini sırasıyla K L M malzemeleriyle dolduruyorlar. Öğrenciler kutudaki çalar saatlerin sesini dinlediğinde Leyla'nın kutusundan çıkan sesin en şiddetli olduğunu söylüyor. Tuğba'nın kutusundan çıkan sesin ise az şiddetli olduğunu belirtiyorlar. O zaman ne olacak? Tuğba'nın kutusundaki yalıtım en iyi yalıtım, yani en iyi soğuran kim olacak? K olacaktır. Daha sonra kim olacaktır? İbrahim'in yani L, en sonunda ne olacaktır? Cevap A şıkkı olur. Aşağıda yapılan uygulamalardan hangisinde sesin yayılmasını önlemek amaçlanmıştır? Pencerelere buzlu cam takılması, iş yerlerinin dış camlarının ayna camla kaplanması, elektrikle çalışan cihazların motorunun keçe gibi malzemelerle kaplanması, duvar boyamalarına açık renk tercih edilmesi. Ne demiştik? Kumaş, keçe bunlar çok karşımıza çıkacaktır. O yüzden ne? Uygun olan cevabımız C seçeneği. Buna göre bu malzemelerden hangisinin ses yalıtımında kullanılması en uygundur? Bakalım dört malzememiz var. En çok soğuran kimse en iyi yalıtımı da kim yapar? O yapar. O zaman cevabım ne olur? Adana bir seçeneği olur. Son sorumuzda dersimizi bitirelim. Aşağıda verilen yerlerden hangisinde akustik düzen aranmayabilir? Opera evi, sinema salonu, Süleyman Sultanahmet Camii, semt pazarı. Üçünde de aranırken semt pazarında bir akustiğe gerek yoktur arkadaşlar. Evet, haftaya görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.